Hadi hadi. Kalk. Bugün de şu teneke tastaki çorbanı getirdim. İçine tükürmeyi de ihmal etmedim tabii. <laughs> Bakıyorum da bugün haliniz pek iç açıcı değil. Ama çık bakalım o pis battaniyenin altından Bay Mockinpott. Yatak hemen yapılacak. Daha vakit gündüz. Geceye çok var. Anlaşıldı mı?
Bugün günlerden ne?
Cuma, hem de bütün gün. <laughs>
Bu cumada özgür olamayacak mıyım ben hala?
Yine başladı bu salak bağırmaya.
Ya hiç mi adalet kalmadı bu dünyada? Hiç kimseye bir kötülük yapmadım ben. Kimsenin tavuğuna kış demedim. Hep alçak gönüllüydüm, kimse beni yanlış anlamasın, kimseyle aram bozulmasın diye. Ama ne oldu sonunda? Hayattan kopartılıp bu hapishaneye tıkıldım.
Kapa çeneni ayıp herif. Buraya düştüysen vardır bir nedeni. Bunca yılın gardiyanıyım, buraya düşüp de bir halt yemeğini de görmedim ben daha.
Ya kim bilir kaç pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe geçti ve ben hala buradayım.
Çok ayıp ama beni burada böyle haksız yere tutmanız çok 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 ayıp.
Bana bak. Biraz daha kaşınırsan sopayı kapıp geliyorum ona göre.
Ee, de, de, bana bakın pek sayın gardiyan bey. Ben her zaman dürüst bir insan oldum. Hiç kimseye bir zararım dokunmadı. E, ne bileyim hep basit yaşadım. Hiç müsrif olmadım. En fazlasından gazetemi okuyup kahvemi yudumladım. Alkol bile almadım. Üstelik doğru yoldan sapıp da kimseyi kandırmadım.
Ama ben başka şeyler duydum. Diyorlar ki sen düzeni bozmuşsun. Yakalanınca da böyle aptal ayaklarına yatıyormuşsun.
Gardiyan bey vallahi de billahi de bir yanlış anlaşılma olmuş. O ben değilim. E, beni düzeni bozan bir başkasıyla karıştırmışlar herhalde. Ben ayakkabısının tabanı aşınmasın diye karısının dizinin dibinden ayrılmayan bir adamım. <clears throat> Gardiyan bey, diyorum ki bana bir avukat tutsak nasıl olur? Bankada birikmiş birkaç kuruşum var. Ee, bana bir avukat ayarlamanız kaç guldene patlar?
Beş gulden.
İki.
Dört.
Üç.
Demek Beyzadeniz pazarlık yapmaya bayılıyor.
<laughs>
Pekala anlaştık. Beş gulden. O da senin gül hatırın için. <laughs>
Demek beş gulden ha? Hem de benim zar zor biriktirdiğim o güzel paracıklarımdan. Hem de sadece bir avukat bulmak için. Peki peki kabul ettim gitti. Seni fırsat düşkünü zalim gardiyan.
Avukat bey! İçeri buyurun. Sizi müşterinize yalnız bırakayım.
Aa, aa, yine ne mutsuz bir insan var karşımda. Yine haksız yere tutuklanmış. Olur olmaz her şeyle suçlanmış. Bu nasıl bir dünyadır böyle ki iyileri hep bu hale getiriyor. Gördüğüm kadarıyla mucize bir adamsınız. Ha bu arada elli gulden karşılığında sizin için kendimi ateşe bile atmaya hazır olduğumu bilmenizi isterim.
Ama, ama elli gulden çok fazla.
Bir de elli gulden kefalet ücreti var. Onu da ödediğiniz takdirde derhal serbestsiniz. Yüzde yüz garanti.
<laughs>
Görüyorum ki çok dertlisiniz. Adınız neydi? Mortimer O'Connor.
E, Marquis.
Neyse. Ha tabii. Önemli. Yakında böyle bir davayı üstlenmenin ne kadar zor bir iş olduğunun siz de farkına varacaksınız. Eğer bir şey vermeye niyetiniz yoksa benim değerli ve pahalı zamanımı boşa harcamayın.
Ödemeye hazır mısınız? Yoksa değil misiniz?
İyi, iyi de sayın avukat, ne yapayım yani? Siz benden bütün servetimi istiyorsunuz. Bunca yıldır anca bir yüz gulden biriktirebildim. Bir de şu cebimdeki yirmi guldenden başka hiçbir şeyim yok. E tabi bir de borçlarımdan başka. Üstelik bu çektiklerim karşılığında benim üste para almam lazım.
Aa, Bay Mockinpott!
E makin...
Ya da adınız her neyse! Kararınızı çabuk verin lütfen. Sizin durumunuzdakilerin pazarlık etmesi pek mümkün değil. Tamam. Sizi serbest bıraktırayım. Yok vermezseniz, yüz yılda kalsanız burada umurumda değil.
<laughs>
Hemen elli benim ücretim. elli de kefalet ücretini veriyorsunuz. Ve kendinizi serbest bırakın. Biz de böyle.
E, iyi ama sayın avukat, ben daha size benim davayla ilgili hiçbir şey anlatamadım ki.
Merak etmeyin Bay Mockinpott. Elimdeki belgelerden her şeyi okuyup anlayacağım.
Ama avukat belgelerde yazan her şey yalan, dolan, iftira.
Siz hiç merak etmeyin. Benim yardımım ve Yüce Allah'ın izniyle size tünelin ucundaki o özgürlük ışığını göstereceğiz. Evet.
Hay Allah. Anlaşılan kaybedeceğiz biz bu davayı. Tanrım neden hep ben? Neden bu hiç anlam veremediğim şeyler hep benim başıma gelir? Bu durumdan nasıl kurtulacağımı bir bilebilseydim.
Ah, ne sefalet, ne sefalet! Gittikçe bu zavallının sırtında ağırlaşan. Bakın şu çektiği acıların nedenini anlayamayan garip adama. Bakın şu çektiği acıların nedenini anlayamayan garip adama. Bakın şu çektiği acıların nedenini anlayamayan garip adama. Sefalet, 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 sefalet.
Bay Mockinpott. <laughs> Demek herkesin bahsettiği şu meşhur sanık sizsiniz.
Evet sayın yargıcım, aynen buyurduğunuz gibi o benim. Ama inanın yanlışlıkla ve haksızlıkla getirildim buraya.
Aa, evet Monsieur, evet. Demek burada edebinizle uslu uslu oturuyorsunuz ve olur olmaz şeylerle suçlanıyorsunuz. Öyle.
Evet sayın yargıcım, aynen buyurduğunuz gibi. Beni güzelim karımdan ayırdılar ve buraya tıktılar.
E fakat Monsieur, siz de takdir edersiniz ki günlerdir burada yiyorsunuz, içiyorsunuz, devletin parasını yiyorsunuz. Oluyor mu ya? Bugüne kadar burada yiyip içtiklerinizin bize, yani devlete maliyeti bir on beş gulden.
Adı geçen Bay Mockinpott beni görevlendirdikten çok kısa bir süre sonra büyük ve efendim insanüstü çabaların neticesinde gerekli ücretlerin de efendim en yüksek makamlar nezdinde ödeneceğine dair taahhüdümüzü gerçekleştirmemiz babında borçlarını ödeyip hemen ve burada hürriyetine kavuşup ek artık ekmek elden su gölden yaşadığı bu odayı terk etme hakkına kavuşmuştur vesaire vesaire vesaire.
Ee, ee, bastonum? Nereye gitti benim bastonum? Ah Mockinpott, ah! Hala hapishanede olsa gerek. Bastonum! İzninizle arz edeyim. Adım Mockinpott. Bastonumu görüyor musunuz? Büyük bir ustanın elinden çıkmış değerli bir aile yadigarı.
Allah Allah. Ayranı yok içmeye tahterevanla gider. Hesabı yani.
Öyle deme. Bu baston yıllarca benim en büyük gururum ve destekçim oldu.
Bana kalırsa senin kafan da tahtadan. İçinde de pek bir şey olduğunu sanmam.
Aa, lütfen böyle konuşmayın beyefendi. Başıma neler geldi bir bilseniz.
Ne geldi başına? Kel başında şimşir tarağı mı eksik yoksa?
Ee, ayakkabılarım nereye gitti benim? Ah salak Mockinpott, ah. E, onlar da hala hapishanede olsa gerek. Ayakkabılarım. Yok bu değil. Sizi böyle yemek yerken seyredince ayakkabılarımı giymek zor geliyor değil. Soruyorum önce kendime, acaba ilk sağ tekimi giysem diye ama tam o sırada sol tek bana garip garip bakıyor. Sonra düşünüyorum ilk hangisiyle başlamıştım diye ama bu sefer iyice karıştırıyorum.
Evet evet, haklısın. İnsan bazen yürürken de acaba önce sağ ayağıyla mı ilk adım atsa yoksa solla mı bir türlü karar veremiyor.
Zor işler bunlar, zor.
Evet evet öyle değil mi? <laughs> İşte sonunda doğru düzgün konuşabileceğim birine rastladım. Bakın beyefendi, benim başıma gerçekten ama gerçekten çok kötü şeyler geldi. Büyük haksızlıklar yaşadım ben.
Ne oldu yani? Kimin tavuğuna kış dedin sen ha?
Ah, hiç sorma. Güneşli bir günde günlük yürüyüşümü yaparken tam köşeyi dönmüştüm ki polislerin sesini duydum.
Hey, işte aradığımız adam. Evet, yakala.
Tam beni paçamdan yakalamışlarken dedim ki e, benim adım Mockinpott.
Mockinpott, Kokinpot, Kotinbot. Adın önemli değil.
Dediler.
Önemli olan ne işin var bu saatte bu caddede?
Her zamanki gibi köşedeki büfeden gazetemi almaya gidiyordum. Zaten karım evde kahvemi hazırlamış beni bekliyor dedim demesine ama.
Neyse neyse. Bu işi aydınlatmanın tek yolu nezarete gitmek.
Kahveni ve karıcını bol bol düşünmeye vaktin olur orada.
Ben de şimdi soruyorum kendime, adalet bu mu diye. Tam da güneşli günde güzel güzel yürürken.
Tamam tamam. Ben seni anladım. Sen karısının yanında durmaya dayanamayan, düzenli bir işte dikiş tutturamadığından kendini sokaklara vurmuş bir adamsın.
Beyefendi beni hayal kırıklığına uğratıyorsunuz. Sizi gerçekten anlayamıyorum. E, bakın lütfen durumumu benim size anlattıklarım doğrultusunda değerlendirin.
Ah dostum, seni gerçekten duymadım. Yemek yerken de rahatsız edilmeyi hiç sevmem. Şimdi de acayip susadım. Gitmem lazım. Sonra görüşürüz.
E, ama bir şey... E,
Bu arada adım Kokoreç.
mem... Aa, ben de önümdeki zor saatlerde acımı paylaşacak güvenilir bir dost buldum sanmıştım. Ama ne demişler? Eloğluna güvenmeyeceksin. Her şeye rağmen güvenebileceğim bir tek kişi kaldı. Sevgili karım. Karıcığım! Karıcığım ben geldim.
Ah sevgili karıcığım, bir bilsen. Gece gündüz hep seni düşündüm. Senin o güzel yüzün ve ipek saçlarının hayalini beni hayata bağlayan.
Birdenbire kaybolup beni kaderimle baş başa bırakan sen değilmişsin gibi konuşuyorsun.
Ama karıcığım, birbirimize yeniden kavuşmuşken başıma neler geldi diye sormayacak mısın? Benim neler çektiğimi gerçekten bilmek istemiyor musun? Bastonumu sırtımda kırdılar. Üstümde başımda ne varsa hepsini aldılar. Ne işe yaradı bilmiyorum ama bütün paramız da uçtu gitti.
Önce ortadan kaybolmak, sonra çeyizim olan parayı har vurup harman savurmak her sana göre bir iş. Ama benim canıma da tak etti artık. Hayatımı değiştirmek istiyorum.
Dünyadaki bu adaletsizliği anlamıyorum doğrusu. İşime gidiyorum, görevlerimi eksiksiz yerine getiriyorum. E, fazla bir beklentim olmadan kiramı ve vergimi de hep zamanında ödüyorum. Ama kendimi sonra bu haksızlığın ortasında buluyorum.
Ah ah, benim de hayatımda beni aldatmayan, beni param için değil, ben olduğum için seven biri olsaydı keşke.
E, benim iş... Karıcığım ayaklarını kaybetti.
Ayaklarım, ayaklarım sayende damla ve koku verdi işte.
<laughs>
Çok pahalı diye çorap alamamıştım. Sobada yakacak odun da yoktu. Bunların hepsi senin suçun.
Ah.
Beni bırakıp gittin bu delikte tek başıma. Şimdi de ben sana defol diyorum.
Ama karıcığım olur mu? E, sen nerede yaşıyorsan e, ben de orada yaşıyorum işte. E, bilirsin karı koca olunca adet budur.
Sen buna hala evlilik mi diyorsun? Beni terk ettiğinde nerede yattıysan şimdi de git orada yat.
Ha. Bir, bir dakika. E, neler oluyor bu garip yerde böyle? Gözlerime inanamıyorum. Hiçbir şey eskisi gibi değil.
Şimdi, şimdi böylesi işine gelir tabii. Seni artık koynuma alır mıyım sanıyorsun? Söyledim artık seni sevmediğimi.
Oysa ben şimdi buradayım. Her zamanki gibi senin yanındayım. E, yatakta yıllardır gördüğüm yatak. E, dolabı soracak olursa aa, garip bir şeyler var.
Aa, kimsin sen şapşal? Ne yapıyorsun burada? Bak hemen kaybol, benim kocaman bir köpeğim var. Seni bir hamlede yutuverir. Ha!
Artık dayanacak gücüm kalmadı.
Sefalet, sefalet, sefalet. Bakın şu başına gelenleri anlayamayan iyi adama. Bütün felaketler onun başında. Bakın da görün, şansı tamamen dönmüş şu zavallıyı. Bakın da görün, şansı tamamen dönmüş şu zavallıyı. Bakın da görün, şansı tamamen dönmüş şu zavallıyı. Sefalet, sefalet, Sefale, sefale.
Neden beni artık tanımazlıktan geliyorsun ve adımı anlıyorsun? Ben sana ne yaptım ki beni evden kovuyorsun? Burası benim de evim, benim de yatağım. Ah, beni kovduğunda neler kaçıracağını, beni nasıl mumla arayacağını bilseydin.
Nerede kalmıştı?
<coughs> ee, iyi günler sayın patronum. Ee, gördüğünüz gibi tekrar döndüm efendim. Ah, başıma neler geldi bir bilseniz. Beni hiçbir neden yokken kodese tıktılar. E ben hırsız uğursuz değilim, işi gücü olan bir adamım dediysem de... Nafile. Ama sonra hiç açamadım ağzımı. Her ağzımı açtığımda yediğim onca dayaktan sonra.
Bak efendim. Söylediklerinizden hiçbir şey anlamış değilim. Üstelik sizi tanıdığımı da hatırlamıyorum doğrusu. Başınıza gelenlerse beni hiç mi hiç ilgilendirmiyor. Ama buraya para geldinizse bilin ki yanlış yerdesiniz. Bizim dilencilere verecek bir kuruşumuz dahi yok. Hadi size güle güle.
Olur mu sayın patronum, ben sizin yanınızda burada çalışıyordum. Her gün bu kapıdan bir girer bir çıkardım. Haftanın her günü sabah gelir akşam giderdim. Ha, e, bir dakika. Bakın. Bakın bu kağıtta yazıyor her şey, buyurun. Buyurun.
Allah Allah. Herhalde çok uzun zaman önceydi. Ama her kim ki mazeret bildirmeden iş yerini terk eder, onun sözleşmesi artık geçersizdir. Şikayet de etseniz nafiledir.
Ama, ama bak, hey, hey sen, sen de bana yardım edebilirsin değil mi? E ben de bu kutulardan çok taşımadım mı? Hem de hiç hatasız olarak.
Lütfen memurumu çalışırken meşgul etmeyin. Yoksa sözleşmeye göre onun maaşından kesmek zorunda kalırım.
E, İyi de sayın patronum, kilitli kapıların ardındaysam suç bende mi yani? E, ne kadar uğraştıysam da size bir haber gönderemedim, ne yapayım?
Aa, siz çok oldunuz ama. Burada mısınız hala? Sizinle uğraşacak vaktim yok benim. Ona göre.
Ama patron döndüm işte, tekrar buradayım. Bakın söz isteyin siz, ben iki kişilik çalışayım.
Karton taşımak için artık sadece bir kişiye ihtiyaç var. Sizin gibi birine ise hiç ihtiyaç yok.
Beni kısa yoldan sokağa mı atıyorsunuz yani?
Vay vay vay. Yoksa siz benim yanımdakileri kışkırtmaya mı geldiniz?
Olur mu sayın patronum, ben sadece hakkımı geri almak istiyorum.
Defolun diyorum size. Anlayışınız kıt herhalde.
Ama peki peki ben kendim bilirim.
Bunca yıllık sadakatle çalışmanın ödülü bu olacaktı demek. Ah, bana yapılan şu adaletsizlik.
Hangi adaletsizlik?
Çok kötüyüm, çok.
Müstahaktır sana, müstahak.
Sanıyordum ki karımın yanında huzuru bulacaktım sonunda. Ama o ne yaptı biliyor musun? Süpürgeyle kovdu beni evden. Kaldı yatağında yapayalnız.
Emin misin yalnız olduğuna?
Yalnız bıraktım diye soğuktan donmuş ayaklarını kaybetmiş güzel karıcığım. Yatıyordu öyle sadece bacaklarıyla.
Tabii o donmuş ayaklarının ucunda ne var diye bakmadın. Öyle değil mi?
Benim güzel ve iyi karım bana asla yalan söylemezdi. Hele aldatmak asla. Yoksa orada bir başkası daha mı vardı demek istiyorsun? İyi ama ben kimseyi görmedim. Ah, o alıştığım evimdeki güzel günler. Akşamleyin işten sonra gece lambasının altında sallanır koltuğuma oturup gazeteden güzel ve iyi karıma güzel haberler okuduğum o güzel günleri.
Şimdi bir başka herifin oturduğu o güzel sallanır koltuğun sana pek uğur getirmemiş galiba.
Ya o sabah akşam sadakatle çalıştığım işim, bütün günüm orada geçerdi. E, ayda bir de maaşımı peşin alırdım. Peki ne oldu sonunda? Hemen koyuverdiler beni kapıya. Hem de işimi verip bir başka adama.
Hadi canım, bütün gün oturup uyumaktan başka ne yapıyordun sanki sen orada?
Öyle deme. Kartonlarla ilgili çok mühim görevlerim vardı benim. Elimdeki listeyle kartonun içindekini karşılaştırıp kartondan çıkarıp tekrar kartonun içine koyunca listeden düşmek gibi. Kartonlar ve listeler hayatımın anlamıydı benim. Kendimi adadım ben bu işe. Karşılaştır, çıkar geri koy, çıkar karşılaştır. Ah ne güzel günlerdi onlar.
Şimdi kolayca bir başkasını alıyorlarsa senin yerine, demek ki kendini o kadar adamaya değer bir iş değilmiş seninkisi.
<laughs> Çok hastayım, çok.
Hadi o zaman doktora gidelim. Doktorun masasına uzanıverdin mi? Bir de seni kesip biçmesini bekledin mi? Öğreniriz neyin var neyin yok. Hepi topu. Üç saniyelik.
Yok yok.
Korkma. Doktor içinde çürümüş ne varsa söküp atacak ve göreceksin. Kendini o zaman daha iyi hissedeceksin.
Sefalet, sefalet, Sefalet! Bu iyi adamın başına gelenler bilime de katkıda bulunacak. Bakın görün başına gelenlere bir türlü anlam veremeyen şu iyi adamcağız. Kendini bilimsel araştırmaya adayan adamımıza uğurlar olsun. Kendini bilimsel araştırmaya adayan adamımıza uğurlar olsun. Kendini bilimsel araştırmaya adayan adamımıza uğurlar olsun. Sefalet, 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 sefalet.
Aman! Aman ne görüyorum? Yine nedeni belli olmayan bir hastalığın pençesine düşmüş zavallı bir. Bu nasıl bir dünya ki? Sağlıklı insanları bu hale getiriyor. Bir ses duyuyor musunuz sevgili meslektaşım?
Kulaklarım beni yanıltmıyorsa bir vızıltı duyuyorum azizim.
Ne dersiniz? Bu endişelenmemizi gerektiren bir vızıltı mı?
Bence hastanın derhal ameliyat alınması lazım.
Aman sayın ve değerli profesörüm, lütfen kesmeyin. Başka bir çaresi vardır herhalde.
Ağzınızı açın lütfen.
Vay anam vay! Bu ağzın içi ne de korkunç böyle.
Lütfen A deyin.
Ee, o, u.
A dedim. A, A dedim. A, A diyemiyor musun be adam?
E, sayın ve değerli profesörüm, eğer gerçekten söylemem gerekiyorsa ve bana nedenini lütfederseniz o zaman tabii ki söyleyebilirim. Üstelik bütün sorularınıza cevap bile bile bile...
Sevgili meslektaşım, sanırım ağzında paslanma var.
Bana, e, bana kalırsa hasta dilini bu kadar hızlı oynatmamalı mıyım? Ben maalesef bir şey göremiyorum.
Lütfen hastanın ağzını iki taraftan açıp sabit tutar mısınız? Değerli meslektaşım, lütfen söyleyin Allah aşkına. Hasta yaşıyor mu?
Saygıdeğer meslektaşım, görebildiğim kadarıyla hastanın poposunda koca bir delik var.
Hasta acaba bakma reaksiyonu gösteriyor mu?
Resimler lütfen. Lütfen bize her resmin üzerinde ne gördüğünüzü söyler misiniz?
Ay.
Güneş.
Kule.
Fıçı.
Kuş.
Balık salak balık.
Ev.
Masa.
Bir de solucan.
Baston evladım baston.